Acaba duyuluyor mu acaba?
Evet, evet.
Evet. Yakın. Öyle mi? Peki ben böyle devam edeyim. Ee, merhaba herkese. Ee, evet, ben bu sene Lice'ye gittim ama e, madem ki e, barış için kadınların e, eylemleri, kadınların sözlerinden söz edeceğiz. Çok kısa size aslında Diyarbakır'da e, çeşitli yerlerde oturan kadınlar var. Tıpkı senelerdir burada cumartesi anneleri nasıl oturuyorsa bir süredir orada bir takım kadınlar oturuyorlar. Aslında Diyarbakır'a gitme nedenimiz ilk anda e, o kadınlara bakmaktı. Çünkü biliyorsunuz bir süredir işte çocukların kaçırıldığını, alıkonduğunu söyleyen bir grup kadın. Şu an e, bir süre önce e, belediyenin önünde oturuyorlardı. E, yaklaşık işte birkaç gündür de e, Dağ Kapı Meydanı'nda oturuyorlar. E, biz bu kadınların e, ziyaret, daha doğrusu kadın demeyeyim, birçoğu aile. Yaklaşık yüz altı aileye ulaşmış vaziyette. Aslında hikaye şöyle başlıyor. Ee, işte küçük yaşta, yani on beş yaşında sanıyorum, kızları e, işte dağa giden, örgüte katılan ve daha sonra da geri gelen bir aile orada oturduğu için işte başarılı oluyor, çocuk geliyor ve daha sonra da diğer aileler işte çocuklarımız gelir mi diye bir e, oturma eylemi yapıyorlar. Enteresan olan e, Erzurum'dan, Ardahan'dan aileler var. İlk başta e, ailelerin e, büyük kısmı işte on beş yaşındaki çocukları dağa gittiği için. Bir kaçırılma söylemi var ama daha sonra anladık ki kaçırılmadan ziyade gönüllü gidişler, etkilenmeler var. Fakat tabii e, sıkıntı hani on beş yaşında çocuğun alıkonulmaması. E, böyle bir e, orada bir girişim başlıyor. E, biz bunu e, öncelikle hani valiye ve belediye başkanıyla da görüştük. Dedik ki yani bu çocukların hani nedir durumu, kaçırılmışlar mı? E, kendileri mi gitmişler? E, dedi ki vali ne fark eder? Yani ha kaçırılmış ha kendi gitmiş. O yaşta çocuk dağda alıkonulmaz. Fakat anladığım kadarıyla herhangi bir kaçırılma üzerine bir e, prosedür işlenmemiş, bir e, idari soruşturma. Sonuç olarak batıda bir çocuk kaçırıldığında bir takım bunun e, prosedürü olur. Hani doğal olarak işte örgütlenip orada. Şimdi e, bir takım aileler var orada ve sadece e, çocuk yaşta olanlar değil, işte daha önce yirmi yıl önceden gitmiş. Kocası, oğlu ve şöyle bir söylem geliştirmeye başladılar. Ya ne olur yaş sınırı konmasın dağdan inmek için, bizimkiler de insin. Şimdi çok ciddi bir beklenti yaratılmış. Bunu da biraz hükümet yapıyor. Yani e, sonuç olarak bir barış sürecinde tıkanıklık noktasına geliyor sanıyorum. Yani bir adım atılamıyor ama oradaki ailelerin, oradaki kadınların oturmalarından bir medet umma durumu var.
Keşke olsa, bilmiyorum. Yani tabii e, Barış İçin Kadın Girişimi orada çok daha fazla e, çalıştı ve oradaki dokuyu daha iyi bilir. Keşke hakikaten bütün anneler gelsinler oraya otursalar, e, çocukları dağdan inse ve barış gelse. Bu olabilir bir şey mi bilmiyorum ama şu haliyle çok da kolay görünmüyor. E, tabii oraya gelen insanların demin dediğim gibi şöyle şeyleri var. Annelerin en büyük endişeleri şu. Tamam çocuğumuz gelsin, gelsin ama sonra ne olacak? Şimdi işte bütün olay sonra ne olacak da kilitleniyor orada. Çünkü orada bir başka çadır daha var. O çadırda e, işte on dört yaşında daha gitmiş, altı ay kalmış ve e, on beşinde işte operasyonla yakalanmış. Hatta medyada şey olarak çıktı bilirsiniz, işte asker parkasını verdi P K K'lıya falan diye çıktı. Bu çocuk dönüyor on beş yaşında cezaevine giriyor. İşte yargılama süreci on sekiz yaşına geldiğinde yetmiş altı yılı basıyorlar. Ee, hadi o kırk beş yıla indiriliyor. Şimdi sonuç olarak çocuksa çocuk. E, topu topu kalmış altı ay. Belli ki sadece orada işte dolaşmış. Şimdi bütün aileler bu endişeyi taşıyorlar. Şimdi mesele zaten burada. Yani sonuçta e, görünen şu ki e, bu süreçte üç aşamanın ilki e, yapıldığı ve ikinci, iki, ikinci adımın yapılmadığı yönünde bölgede genel bir algı var. Bu da ateşkes ve geri çekilme sağlandı, yasal düzenleme. Yasal düzenlemeden de kasıt, yani şu anda baktığınızda T C K, T M K gibi bir takım yasalardaki düzenlemeler, gerçek manada demokratikleşme dediğimiz, ee, yani şu anda hepimizi terörist olarak e, yargılayabilecek bir yasalar düzenlenmeden bu insanların da yarın bir gün geldikten sonra, yani işte çocuklarını bekliyorlar, bekliyorlar. Bunlar indikten sonra ne olacağı endişesi çok ciddi anlamda var bu ailelerde ve bu annelerde. Şunu da söyleyeyim, ee, işte bu ailelere o besledi, para aldılar, M İ T gibi böyle bir takım efsaneler dolaştı. Ee, şöyle bir şey, tabii iktidar bu ailelerin orada olmasından e, dolayı bir e, siyasi, e, rant demeyeyim yanlış olur ama siyaseten onu e, kullanabileceği bir şey. Siyasetin e, özünde var bu. Ama o annelerin gözyaşlarının doğal olduğu gerçek. Yani onu kimse şey yapamaz. Yani kimse orada çok para alıp geldim oraya, her birinin elinde çocuğu şeyi var. Tabii şimdi şöyle bir şey olmuş. Bu ilk gittiğimizde böyleydi. Bu son gittiğimizde başka bir anne grubu katılmış. Ee, onların arasında değil de başka bir yere. Ee, burada da bir grup anne var. Onlar da şu söylendi. Hayır, bizim çocuklarımız kaçırılmadı, bizim çocuklarımız ee, bilerek daha gitti. Çünkü bizim çocuklarımız mühendis, doktor oldular ama işte e, ya da işte farklı meslekleri oldu ama biz bu bölgeye sadece karakol ve zindan yatırımı yapıldığı için çocuklar tepki gösterip daha gidiyorlar. Şimdi orada farklı görüşü savunan bir grup anne gelişmiş. Çünkü öbürlerinin e, siyaseten e, yakın olduğu e, e, görüşün dışında başka bir e, Bir şey oluşmuş. Şimdi tabii bütün bu ikisine baktığımızda en üzücü olanı annelerin annelik duygusunun e, siyasete alet ediliyor olması. Onun için burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani biz gidip baktığımızda işte bir tarafta çocuklarım kaçırıldı diyen ve belli bir siyasetin desteklediği, öbür tarafta da hayır çocuklarımız gönüllü gitti diyen belli bir siyasetin desteklediği bir grup gördük. Şimdi bu kadınlar sonuç olarak hepsinin çocuğu daha gitmiş ve hepsi çocuğunu geri istiyor. E bir tanesi çocuğum dönünce cezaevine girmesin diyor, öbürü de diyor ki e, mutlaka bu demokratikleşme e, şeyleri, düzenlemeleri yapılmalı diyor. Orada böyle bir görünüm var. Şimdi gelelim Lice'ye. E, Diyarbakır'a e, gittikten sonra Lice'de olayların olduğunu gördüm ve ben e, atladım gittim. E, ben gittiğimde daha o iki ölüm olmamıştı. Yani e, bir gerilim vardı. E, ve e, biz baktık bayağı bir işte barikatlar, bariyerler, yani as-, ciddi anlamda askeri kontrolün olduğu bir e, yolları geçtikten sonra işte bayağı uzak bir yoldan Lice'ye girdik. Lice e, Belediye Başkanı ile görüştük. Dediğim gibi yani oradaki, demin Nüket Hanım çok güzel anlattı. Yani anılar, doksanların yeniden yaşanacağı korkusu, e, karakolların e, hatırlattıkları insanlarda bu kale kollara karşı ciddi bir tepki e, doğuruyor. Bunu e, da e, bir sivil itaatsizlik olarak addettikleri bir yol kesme eylemine döndürmüşler. Şimdi e, bu yol kesme eylemini o yaptı, bu yaptı, işte e, silahlı gruplar yaptı, P K K yaptı falan. Aslında ben size tamamen şeyin anlattığını söyleyeyim. Biz orada karakollara da girdik. Yani orada işte komutanlarla da konuştuk. Ya onların açısından da durum artık hani onların da gözü mecliste, Ankara'da ve sivil siyasette.
Hı?
Yani şunu içtenlikle söyleyebilirim ki orada da yani hiçbir komutan karısını, çoluğunu, çocuğunu oraya götürmeden aylarca oturmak istemez yani. Son derece sıkıntılı bir durum. Yani dağ başında bir karakoldasınız. E, güvenlik nedeniyle karınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu getirmiyorsunuz. Onlar da artık zaten senelerce askeri çözüm olmadığını görmüşler. Onlar da bu işin çözülmesini istiyorlar. Onların anlattıkları şuydu. Dedim ki yani bu yol kesmede yani kadınlar ne kadar? Dedi ki vallahi dedi önde dedi işte gençler var dedi. Arkada dedi bayağı bildiğiniz nineler, yaşlılar, kadınlar, erkekler, bayağı sivil vatandaş, köylüler var. Silahlı güçler arkadalar. Şimdi anlıyoruz ki orada zaten e, bu, e, bu sivil itaatsizlik dediğimiz şey e, Aslında hakikaten bir e, sivil inisiyatif yol kesim. Ama tabii ki e, nerede olursa olsun devlet belli grupları ötekileştirdiği, yıprattığı, hırpaladığı zaman bazı silahlı gruplar sahip çıkıyor. Devlet ne kadar çok, ne kadar sivil siyaset olursa e, militer gruplardan arınır. Her bölge bu böyledir. Yani öyle olduğunu düşünüyorum.